Barış.
Barış kırmızı odaya.
Gelince konuşacağız.
Arkasına kırmızı odaya bir yapıştı kırmızı odaya. Kırmızı diğer söylediğimi yapıştıracaklar. Barış kendi söylediğine yalancı çıkacak. Sonra bir daha soğudum diyecek. Sonra ilişkimiz var diyecek. Gene video yapacaklar.
En son hoşlandım diyecek.
6 kere, anladın mı?
6-7 kere.
Dalga geçiyorlar abi.
Ya biraz da kararsızlık bu.
Gamze Taşkın arkadaşımızı çağırıyorum.
Yemek yedim ya, kapanmıyor.
İnşallah bugün ben de giderim.
Hadi bakalım.
Ay seninki kadar şaşıracağım mı acaba?
Çok merak ediyorum.
Barış'tır, ben söyleyeyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Yok. İyiyim, senden ne haber?
Sonunda yapacağım yapacağım dediğim bir şey yaptın. İyi.
Evet yaptım. Kırmızı odaya geçip.
Sabit bir şey oldu.
Aynen. Seni çağırmak istedim. Sen de geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Görüşmeyeli.
Gayet iyiyim.
<clears throat> Yüzünde gülücükler açıyor.
Yok. Her zaman geldim.
Yo, iyisin, bayağı iyisin.
Allah'a şükür bir problemim yok şu an için, iyiyim.
Neyse şu.
Susmaya geldim.
Tabii ki de susmaya gelmedim de. Şimdi bizim durumumuz hakkında biraz konuşacağım.
Tabii.
Son günlerde yaşadığımız olay, daha doğrusu olaylar ikimiz açısından da pek sağlıklı bir olay değil. Benim getirmiş olduğum sana karşı, dile getirmiş olduğum, senden soğuduğum, istemiyorum. Sonrasında sana gelip...
Sorunlarımızı tartışmak için mi çağırdın? Yani sorunlarımızı konuşmak için mi çağırdın beni bu odaya? Sorunlarımızı zaten sürekli konuşuyoruz.
Yani...
Sence burası sorunlarımızı konuşabileceğimiz bir oda mı?
Ben ilk kez geliyorum buraya çünkü. Kırmızı odaya ilk kez.
Yani bence bu odayı bu tarz bir şey için kullanmana gerek yoktu.
Öyle mi?
Kırmızı oda gerçekten güzel hissettiren ve farklı bir oda. Şu an sorunlarımızı tartışmak yerine
güzel şeyler konuşalım.
Güzel şeyler konuşabilirdin ama her defasında maalesef hep ben söylüyorum sana bunları.
<laughs> İlk kez geldiğim için bir acemiliği var.
Anladım.
Buranın. İlk olduğu için ilkler de unutulmazmış.
Benim sana nasıl yaklaştığımı, gözlerimdeki sıcaklıktan ve elektrikten sana karşı bakış açımın ne kadar değiştiğinin farkında mısın bilmiyorum ama
Göreceğim belki zamanla.
zamanla bunları sana göstereceğim. Buna inanıyorum. Ve bunu da sana inandıracağım. Yani hislerim oluşmaya başladı sana karşı. Gerçekten bir elektrik veriyorsun bana. Bu evde kaldığın sürece de
Birileri gidince herhalde hislerim.
yok. Oraya hiç bağlama.
İnşallah.
Bak oraya hiç bağlama. Çünkü birileri beni sana yakınlaştırdı anlamı da algısı da yaratmasın. Benim zaten eve geldiğim ilk günden beri ağzımdan düşmeyen bir Gamze. Birileri gitsin ya da kalsın umurumda değil. Çünkü gerçekten hoşlandığım bir kadınsın. Elektrik aldığım birisin. Ve bu duygularımı da sana...
Ağzından güzel bir şeyler çıkıyor.
<laughs> Neyi anlamadım?
Ağzından güzel bir şeyler çıkıyor diyorum.
Yani çünkü bunun zamanı geldi ve sana...
2 gün sonra hakaret etmezsin inşallah.
Yok.
Yerin dibine sokmazsın.
O odumsu olan durum tamamıyla bir kenara bırakıldı. Ve o günkü senle oyun da olsa bir romantik
Ne kadar istikrarlı olacaksın bakalım.
sonuna kadar istikrarlıyım. Ve sonuna kadar istikrarlı olup
Ben karşımdaki adamın duruşuyla, yani konuşma tarzıyla, duruşuyla, beni savunuşuyla, arkamda, yanımda, önümde her şekilde duruşuyla güçlü bir insan olmasını isterim.
evet. Evet.
Sen böyle olduğunu iddia edip böyle olmayanlardan çıktın. Umarım bu eve yeni geliş, yani yeni geldiğin için uğradığın azizliktendir. Çünkü yeni geldiğin zaman ben de çünkü yaşadım. Yeni geldiğinde insanlar kendini ifade edemiyor.
Evet.
Umarım bu dakikadan itibaren kendini daha sağlıklı ifade edersin.
Buna senin de inanmanı istiyorum. Çünkü bu dakikadan sonra Kırmızı Odam benim ilk. Kırmızı Odaya da ben gerçekten bu eve girmeden önce hani girdiğim zaman Kırmızı Odaya bir kadını, bir hatunu aldıktan sonra o kadınla yürüyüp gitmek istiyorum. Benim tamamıyla bu eve girdikten sonraki düşüncem buydu. Ve şu an ilksin. Senin 1,5 aylık bir ev geçmişin var.
Ve sen bana çok söyledin ama seni kırmızı odaya çağıracaktım, işte şu oldu. Seni kırmızı odaya çağıracaktım, işte bu oldu falan.
İşte bugüne nasipmiş. Bu olayların üstüne de bunun gelmesi çok güzel oldu.
Sana göre güzel olmuş olabilir ama ben yaşadığımız şeylere hiç, ben öyle çok güzel gözle bakmıyorum. Çünkü sen şu söylediklerin ne kadar samimi onu bile bilmiyorum ben şu an senin.
Bütün kalbimle söylüyorum bunu. Bütün canı gönülden söylüyorum bunu.
Hayırlısı olsun yani. Umarım istikrarını korursun diyeyim. Umarım hayırlısı olur diyeyim.
Zaman diyeyim.
Tabii biraz zaman gösterecek. Çünkü bizim bir haftada yaşadığımız bu olaylar sanki bayağıca bir zamanda belki bir çiftin yaşamadığı durum ve davranışlardı. Bu zamandan sonra bizim aramızda her şeyin ama her şeyin tatlısı ve güzelliğiyle olmasını istiyorum ben.
Ben dediğim gibi zamana bıraktım şu an her şeyi. Çünkü zamana bırakmadığım her şey çok kötü bir şekilde üzdü beni. Şu an yaptığım tek şey zamana bırakmak.
Zaman her şeyin ilacı Gamze.
Hani seninle bir sevgili olmadık, seninle bir şey olmadık. Hani bana dedin ya başka adaylar da seni tanıyabilir mi diye.
Evet.
Evet dedim.
Evet.
Bu hala geçerli.
Evet. Çıkalım beraber gel.
İkincisi oradaki tavırları çok farklı.
Kız Karadeniz'e gemilerin batmış.
Yo.
Barış çağırmış. Ne oldu, açıkladı, sen de reddettin. Aferin.
Yo, reddetmelik bir şey yok. Kendini tanıtıyor yani.
Sana ne dedi?
Gamze asıl dedikodu burada, gelsene.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.